Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlere hem kırık PlayStation dörtlerde hem de orijinal PlayStation dörtlerde sistem depolama alanınız dolduğu zaman oyunları nasıl taşıyabilirsiniz? Harici bir diske taşıyıp harici disk üzerinden oynayabilir misiniz? Yani örneğin diyelim ki cihazınız orijinal ve siz PlayStation Network'ten oyun indirdiniz PlayStation Store'dan ve de artık cihazınız doldu. Diyelim ki on tane oyun attınız ve de oyunları silmeden başka bir oyun daha indireceksiniz. Fakat yeriniz olmadığı için yapamıyorsunuz bunu. Ne yapmalısınız? Yani ne yapabilirsiniz bu durumda? Bir harici disk almalısınız arkadaşlar. Bu da üç sıfır olmak zorunda. üç sıfır veya üstü olmak zorunda arkadaşlar. Normal bir harici disk aldığınız zaman bakın şimdi şu anda resimde gösteriyorum sizlere. Böyle bir disk takacağım birazdan ve nasıl olduğunu göstereceğim yedekleme işleminin. Şimdi arkadaşlar şöyle ki buradan oyunlarınızı harici diske kopyalayamazsınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Sadece taşıma işlemi yapabilirsiniz. Yani varsayalım ki on tane oyununuz var. Bunun beşini taşımak istiyorsunuz. Harici diske taşırsınız ve oyunlarınızı harici disk üzerinden de oynamaya devam edebilirsiniz. Yani bu bir yedekleme işlemi gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bunları siz cihazınızın hafızasını yükseltmişsiniz gibi düşünün. Şimdi göstereceğim işlem dediğim gibi hem kırık cihazlarda hem orijinal cihazlarda geçerli bir işlemdir. Zaten PlayStation dördün ve PlayStation beşin de ayrıca böyle bir harici disk desteği mevcuttur. Çünkü oyunların gigabaytları büyük olduğu için, çok yer kapladıkları için böyle bir sisteme de izin vermişler. Harici diske de oyunlarınızı taşıyabilirsiniz arkadaşlar ve onun üzerinden de çalıştırabiliyorsunuz. Birçok kullanıcı biliyor olabilir ama bilmeyenler çok fazla var. Yorum yapıyorlar, diyorlar ki harici diskten oyun çalıştıramazsınız, öyle bir şey olamaz, sadece makineye oyun yüklenir falan gibi şeyler söylüyorlar. O yüzden arkadaşlar ben de size uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Şimdi az önce göstermiş olduğum resimdeki hard diski öncelikle cihaza takıyorum. Tabii takmadan öncesinde ne yapmamız gerekiyor? Eğer cihazımız kırıksa öncelikle H E N aktif edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Orijinal cihazlarda zaten bir şey aktif etmenize gerek yok. Kırma sayfamıza giriyoruz arkadaşlar öncelikle. Buradan kırma işlemini yani H E N aktifleştirme işlemini yapıyoruz. Şimdi ayarlar kısmına giriyoruz. Öncelikle takmış olduğumuz diski formatlayacağız bu arada. Bilginiz olsun. Yani sizin daha önce kullanmış olduğunuz bir diskse ve içerisinde önemli bilgileriniz varsa bunları mutlaka bilgisayarınıza yedekleyin veya başka bir harici diske yedekleyin. Çünkü şimdi yapacağımız işlem takmış olduğunuz harici diski formatlayacaktır ve bu formatı yedikten sonra bu hard disk bilgisayar ortamına tekrar taktığınız zaman herhangi bir şey gözükmeyecektir. Çünkü PlayStation kendi bir formatı var. O formatta formatlıyor ve sadece PlayStation'a taktığınız zaman bu diski o zaman görebiliyorsunuz. Tabii daha sonrasında bu diski tekrar bilgisayara takıp formatlamak isterseniz, yani bilgisayarın göreceği gibi kullanacaksanız yine formatlama yapabilirsiniz. Normal Windows'un göreceği şekilde yapabilirsiniz. Ama şu anda biz cihazın göreceği şekilde yapacağımız için cihazlar bölümüne giriyoruz arkadaşlar öncelikle. Sonrasında U S B depolama cihazları bölümüne giriyoruz. Bakın burada şu an bizim takmış olduğumuz hard diski gösteriyor. Seçiyoruz. Burada genişletilmiş depolama alanı olarak biçimlendir diyor. Onu da seçiyoruz. İleri diyoruz. Format diyoruz arkadaşlar. Evet'e basıyoruz ve biçimlendiriyoruz hard diskimizi.
Şu an hard diskimiz biçimlendirildi. Örneğin şu an PlayStation Store'dan bir oyun indirirsek oyunu harici diske indirecek. Veya şu anda diyelim ki dışarıdan P K G şeklinde oyun yükleyeceksiniz kırık cihazınıza. O zaman da buraya yükleyecektir arkadaşlar. Buradan zaten değiştirebilirsiniz ayrıca o ayarı arkadaşlar. Mesela bakın genişletilmiş depolama alanı diyor. Options tuşuna basarsanız uygulama kurulum yerinden değiştirebilirsiniz. Sonradan kuracağınız, indireceğiniz veya dosyayı nereye atsın diye soruyor. Burada da sistem depolamanı seçerseniz dahili diske atmış oluyorsunuz. Ama şu anda biz genişletilmiş depolamada bırakıyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar diyelim ki oyun taşıyacaksınız. Buradan taşıma işlemi yapamazsınız arkadaşlar. Nereden yapıyoruz? Yine ayarlara girip buradan depolama kısmına giriyoruz ve sistem depolama alanına giriyoruz. Buradan uygulamalar bölümüne girdiğimiz zaman burada şu anda cihazımızda kurulu olan oyunların isimlerini ve yanlarında da boyutlarını gösteriyor. Taşımak istediğimiz oyunlar varsa bunların üzerine gelip mesela küçük bir oyun taşıyalım. Diyelim ki bunu taşıyacağız. Options tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Burada da genişletilmiş depolamaya taşı diye bir seçenek çıkıyor. Bunu seçip buradan hangi oyunları aktarmak istiyorsak bunları seçerek işaretliyoruz. Şöyle iki tane küçük oyun atalım. Hatta şunları da atalım. Sonrasında da taşı işlemine gelip enter'lıyoruz ve tamama basıyoruz. Ve şu an oyunlarımız harici diske, seçmiş olduğumuz oyunlar harici diske taşımaya başlıyor arkadaşlar. Eğer isterseniz oyunlarınızın tamamını da taşıyabilirsiniz harici diske. Ve şöyle bir şey de yapabilirsiniz isterseniz. Sadece harici diskten çalıştırırsınız oyunlarınızı. İstediğiniz zaman da tekrar dahili diske taşıyabilirsiniz. Yani işlem aynı. Sistem depolama alanına girip oyunları seçip harici diske atıyoruz veya tam tersi genişletilmiş depolama alanına girip oradan oyunları seçerek tekrar dahili diske atabiliyoruz arkadaşlar. Evet, dört tane oyunumuzu taşıdık. Şu an o dört tane oyunumuz, bakın şöyle yapalım. Bilgi diyelim. Bakın şurada kurulu diyor. En altta görüyorsunuz yazıyı. Genişletilmiş depolama diyor. Siz bunu çalıştırdığınız zaman harici disk üzerinden çalışacak. Siz genişletilmiş depolama alanını çıkardığınız zaman şöyle yapalım. Kullanmayı bırak dedik. Çıkarıyoruz. Kablosunu çıkardım. Tamama bastık. Bakın şu anda harici diskte olan oyunların kenarlarında ünlem işareti var. Yani oyuna girmek istediğiniz zaman depolama ortamını takın diyor. Tekrar taktığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Oyunlar aktif olacak. Bakın şimdi gösteriyorum. Harici diski taktığınız zaman tekrar ünlem işaretleri kalktı ve de oyunlar çalışır vaziyete geldi arkadaşlar. Şimdi tabii bunun şöyle bir güzel avantajı var. Onu da söyleyeyim sizlere. Harici diskte olmasının oyunların güzel bir avantajı nedir? Diyelim ki sisteminiz göçtü. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Oyunlarınız harici diskte kalmış oluyor. Oyunlarınızı bu şekilde bir terabaytlık, iki terabaytlık, dört terabayt, sekiz terabaytlık hard disklere yedekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani yedekleme işlemi diyorum ama aslında bir taşıma işlemi, yani kopyalama işlemi değil. Ama neticesinde dediğim gibi sisteminiz göçerse oyunlarınız da bir kenarda olmuş oluyor. Cihazınız kırıksa oyunları tekrardan yükletmek zorunda kalmıyorsunuz. Orijinalse cihazınız tekrar kütüphaneye girip oradan tek tek indirmek zorunda kalmıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz oyunlar çok büyük olduğu için indirmesi de uzun sürüyor. Dolayısıyla böyle bir şeye maruz kalmıyorsunuz. Bütün oyunlarınız da harici diskte olmasında herhangi bir sakınca yok arkadaşlar. Tabii ki böyle bir sistem kullanmak isteyen kullanıcılar için iyi hard diskler tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani markası bilinmedik hard diskler almayın.
Dediğim gibi iki sıfır olmayacak hard disk, yani eski tip hard diskleri desteklemiyor. Yeni tip hard disk olmak zorunda. üç yüz yirmi gigabayt ve üzeri hard disklerden bahsediyoruz. üç sıfır veya daha üzeri olacak U S B. Bunların hepsini destekliyor arkadaşlar PlayStation'lar. Hem PlayStation dört hem de PlayStation beş. Dediğim gibi PlayStation beşte de aynı işlemi yapabilirsiniz. Orada da oyunlarınızı harici diske taşıyıp harici disk üzerinden oyunlarınızı çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle güzel bir tarafı da var bu harici diske oyun atma olayının. Diyelim ki bir arkadaşınız var, onun da kırık cihazı var. Hard diskinizi ona verirsiniz. İstediği oyunları mesela taşıyıp o da oynayabilir aynı şekilde, yani kendi cihazına takıp illa sizin cihazınızda bağlı olması şart değil. Yani herhangi bir kırık cihazı taktığınız zaman onda da oynayabilir oyunları. Bunun dışında cihazı orijinal olanlar için de şu geçerli. Diyelim ki siz evinizde kendi P S N hesabınızla cihazınızda oyun oynuyorsunuz ve harici diske taşıdığınız bazı oyunları. Herhangi bir yere gittiğiniz zaman, diyelim PlayStation dört olan bir yere gittiğiniz zaman yanınızda harici diski götürmeniz yeterli. Harici diski takıp ondan sonrasında da P S N hesabınızı girip aynı cihaza oyunlarınızı yine orada da oynayabilirsiniz veya arkadaşınız vardır, onunla paylaşırsınız. O şekilde de oynayabilirsiniz. Paylaşırsınız dediğim şu, yani P S N kardeşliğinden bahsetmiyorum. O farklı bir durum. Bu hani siz oynamayacağınız zaman arkadaşınız rica etti diyelim ki sana, ya şu oyunu oynamak istiyorum, tamam harici diske atarsınız, verirsiniz. P S N hesabınızı giriş yapar, o orada oynar ama aynı anda açarsanız siz cihazlarınızı, P S N hesaplarınızı, tabii çakışma yapıp bir tane oturumu kapatacaktır. Bununla ilgili zaten bilgi sahibisinizdir arkadaşlar, paylaşım yapan kişiler. Böyle de güzel bir avantajı var harici diskin arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Umarım sizler açısından faydalı olmuştur anlattığım. Daha öncesinde de aslında video paylaşmıştım bununla ilgili. Yani harici diskken oyunlar nasıl çalışır şeklinde, ama bu video farklı çünkü bunda sadece ben hani taşıma işlemi nasıl yapılır, harici disk nasıl formatlanır onu göstermek istedim sizlere arkadaşlar. Dediğim gibi umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
These are the eyes that can't see me. These are the hands that drop your trust. These are the boots that kick you around.